Vay vay. Yaren merhaba, günaydın. Artık motosiklet eğitimlerine geçtim. Aa, ekranı güneş yüzünden göremiyorum. E, isimler okunmuyor. Kolay gelsin diyen arkadaşım teşekkür ederim. Bu gelen A bir sınıfı. Sinyalini kapat lütfen. Arkadaşımız daha bugün başladı. Sıfır hiç bilmiyor. Bu A sınıfı. Bu arkadaşımız daha önceden tecrübesi var. Aşağı giden de A iki sınıfı. Üç motor aynı anda çalışıyoruz. Artık bu hafta pazartesi, salı, çarşamba bu şekilde motosiklet eğitimi vereceğim arkadaşlar. Perşembe ve cuma otomobile geçeceğim. Eren, sinyal. Lütfen unutma. Teşekkür ederim herkese. Evet, motosiklet eğitim alanında neler yapılıyor? Önce sınav başlamadan önce motorun cinsine göre A iki, A bir, A. Bunun en büyüğü A'dır arkadaşlar. A bir en ufağı. Mesela orada dubaya değdik. Dubaya değdik mi sınav sonlanır. Burada bir motor tanıtımı yapıyoruz sınav başlamadan önce. Buradan aşağı dümdüz gidiyoruz. Sınav başladığı andan itibaren aya, e, mesela yere ayağımızı koymak yok. Sınav başladı denildiği andan itibaren ayak yere değmeyecek. Belli kurallarımız var. Buradan aşağı dümdüz gidiyoruz. Ben bir alanı da tanıtayım. Bakın arkadaşımız dubayı düzeltti. O dubaya vurmak üç yüz seksen lira. Kaldığınız zaman üç yüz seksen lira para ödersiniz. İlk sınav yüz otuz liradır. İlk sınava girerken yüz otuz lira ödersiniz.
Eğer kalırsak üç yüz seksen lira olur. Şimdi burada sol sinyalle bakalım, sinyalimiz yandı. Sol sinyalle kafasını çevirdi, kontrollerini yaptı. Ayağını yere değdirmeden dönüyor. Biraz yol dışı olduk ama düzeltir. Daha bugün başladık. Buradan sol sinyalle arkamızı bir kontrol edeceğiz. Gelen giden var mı? Baktık. Dönüyoruz asfaltın dışına çıkmadan. İlk dubanın sağından, yani bu çimen tarafından girmek şartıyla ilk dubanın sağından girip dubaların arasından, dubalara yaklaşmadan, bu dubalara dokunmak çok tehlikeli. Dubaların arasından slalom yaparak ilerliyoruz. Buradan ilerliyoruz. Arkadaşlar güneş vurduğu için ekranı göremiyorum. Bir şeyler yazıyorsunuz ama burada anormal bir güneş var. Slalomun, slalom yaparak ilerliyoruz. Slalomdan çıktıktan sonra sekize gireceğiz. sekizde önemli olan nedir? Burada dubalara vurmamak önemliydi. Fazla hızlı yapmadan. Devam et Eren. Yoruldun mu?
Ellerim sıkıldı ya bayağı.
Alışırsın, devam et. Gelen gidene dikkat et. Şu arkadaşımız bir sekize girsin. sekize girdiğimizde sekiz çizgisinin dışına çıkmayacağız. Mesela bu olmadı. Çünkü sekiz çizgisine uymadı ilk başta. Tam orta göbekten çıkacak. Sinan başta girerken çizgiye uygun gir.
Sarılarım hocam.
Sarının dışına bak şimdi, az bekle. Sen şöyle düz gidiyorsun yukarı buradan. Şu çizginin kenarından gitmen lazım. Çizgiye uygun gitmen lazım. Tamam.
Sekizi şuradan başlatmam lazım yani.
Ya oradan, evet, okun gösterdiği yerden başlaman lazım.
Anladım hocam. Sekizi buradan başlatıp sadece buradan bitirip çıkıyorum. Düz gidip oraya değil.
Evet. Evet. Düz direkt ortaya doğru gitme.
Anladım hocam. Tamamdır hocam.
Evet, buradan sekize giriyoruz. Çizginin dışına, çizginin üstüne basmak problem değil ama çizginin dışına çıkmamak gerekiyor. Üst halkaya çıkıyoruz. Üst halkadan döneceğiz. Dönüyoruz çizginin dışına hiç çıkmadan. Ayak değerse sınav biter. Çizginin dışına çıkarsak sınav biter. Alt halkaya geçiyoruz. Alt halkanın tam orta göbeğinden geçtik. Yine çizgi kenarını takip ediyoruz. Çıkış yönünü gösteren oktan çıkacağım. Bakın burada çıkış yönünü gösteriyor. Çıktım. Şimdi karşıya dümdüz gidiyorum. Arkadaşım bir geçsin. Karşıya dümdüz gidecek. Orada önümde denge çizgisi var. Bu sarı çizginin üstünden mutlaka gitmek gerekiyor. Çizgi boyunca çizginin üstünde olmak şart. Buradan gidiyoruz. Çizginin üstünden doğru. Hiç çizgiden ayrılmadan. Çizgi bittikten sonra çizgiyi bitireyim.
Çizgi bittikten sonra motoru hafif sağa açıyorum. Sol sinyalimi verdim. Hemen sağımı solumu buraya bakıyorum ve soldan gelen var mı diye kafamı çevirip bakıyorum. Dönüyorum buradan. Buradan döndükten sonra dümdüz aşağı gidiyorum. Önümde engelden kaçma alanım var. Şimdi göreceksiniz. Oka doğru geliyorum. Buradaki oktan, tam şuradaki oktan çıkacağım. Şimdi arkadaşımız gelsin bir yapsın. Oktan çıkış yapacak. Engelden kaçacak. Diğer uçtaki oktan çıkış yapacak. Bu oktan geldik. Şurada bu noktada duba var. Sağa kaçtım. Gördüğünüz gibi engeller var. Burada dubalar olacak. İkisinin ortasından geçiyorum. Baştaki oka kadar geliyorum. Buradan da aşağı doğru onun yaptığı gibi devam edeceğiz. En aşağıda ani duruş yapıp sınavı bitireceğiz. Buradaki sınavı. Buradan sonra da karayoluna çıkılacak. Motosiklet sınavında ince nüanslar var. Sinyali kapatalım. Bu alandan çıktıktan sonra, karayoluna çıktıktan sonra da herhangi bir şekilde sinyal unutmamak gerekiyor. Başka yapacağınız manevra yok. Sinyali unutmadan turu tamamlayıp dönüp dolaşıp buraya geleceğiz. otuz beş dakikadır bunun da sınavı. Aynıdır otomobille. Of, çok sıcak. Vallahi yandık. Of. Arkadaşlar merhaba. Anormal bir sıcak var. Of. Vay vay vay. Of. Allah sonumuzu hayır ede. Of. Of, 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 of. Ay. Yapacak bir şey yok.
Bu hafta çarşambaya kadar motordayım arkadaşlar. Motosikletteyim ve otobüsteyim. Ee, Perşembe, cuma otomobile geçeceğim. Cumartesi ve pazar sınavlarımız var. Hayırlısı olsun inşallah. Yayını sonlandıracağım. Ee, bilgi vermek amaçlı açtım. Yani perşembeye kadar otomobil ehliyet şey eğitimi yayınlama şansım yok. Perşembe ve cuma yayınlayacağım inşallah. Çarşambaya kadar motosiklet ve otobüs eğitimindeyim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Perşembeye kadar yarın. Perşembe, cuma yayına başlarız. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar. Çok sıcak burası ya. Hele. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler.